Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir.
Son olarak Survivor yarışmasıyla gündeme gelen Ogeday Girişken ekrana iddialı bir diziyle dönüyor. Aynı zamanda oyuncu kişiliğiyle de tanınan Survivor yarışmacısı Ogeday Girişken iddialı bir dizide başrol oynamaya hazırlanıyor. Yakışıklı oyuncu Kanal D'nin Focus Film imzalı O Kız dizisiyle el sıkıştı. Özlem Günhan'ın yöneteceği diziyi Sırma Yanık kaleme alıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre ay sonunda sete çıkması, Ağustos ayında yayında olması planlanan dizide Ogeday Girişken Ozan adlı internet fenomenine hayat veriyor. Bağlı olduğu ajansın evli patroniçesi Sitare Arkın'la da ilişkisi olan Ozan'ın hayatını lüks evine temizliğe gelen Zeynep allak bullak ediyor. Dizide Ogeday Girişken'in partneri Zeynep'i genç yıldız Dilan Döver canlandıracak. Ünlü aktör Erkan Petekkaya Zeynep'in çocuk zekasında olan babası Kadir'e hayat verecek. Dizide ayrıca Ayten Uncuoğlu, Orhan Kılıç, Asiye Dinçsoy, Zeynep Sönmez, Münire Apaydın gibi birbirinden güçlü oyuncular da var. O Kız dizisinde Sitare Arkın'a hayat verecek oyuncu ise henüz netleşmedi.